Soğuk kış günlerinde hepimizin en fazla şikayet ettiği durumlardan biri de ayaklarımızı bir türlü ısıtamamamızdır. Ayak ısıtıcı soğuk kış günlerinizde içinizi ısıtmaya geliyor. Ayak ısıtıcı ayağınıza sürekli sıcak ısı verip kan dolaşımınızı hızlandırarak ayaklarınızın sürekli vücut ısısında durmasını, yorulmuş ve gerilmiş eklemlerin rahatlamasını, soğuk nedenli eklem romatizma ağrılarının azalmasında yardımcı olur. Ayak ısıtıcısı ayak ve bacakları mükemmel ısıtır, regl, kasık ve karın ağrısına olumlu etki eder. Ayak ısıtıcının seramik kaplı zemini 15 dakikada ideal ısıya ulaşır. Ayakkabılı, çoraplı ya da çıplak olan ayaklarınızı her şartta mükemmel ısıtır. Ekonomiktir. Günde 8 saat kesintisiz 30 gün kullanım karşılığı sadece 3 lira değerinde elektrik harcar. Ayak ısıtıcı tam 3 yıl garantisiyle size geliyor. Evde, ofiste ayaklarınızı ve bacaklarınızı ısıtmak için son derece etkin bir çözüm sunan ayak ısıtıcıyla kışlar artık rahat ve sıcak geçecek.